Ayar düğmesine basılarak ayarlar menüsüne girilir. Artı ve eksi tuşları ile menüler arasında geçiş yapılır. Değiştirilmek istenilen menüye gelince onay tuşuna basılır. Artı ve eksi tuşları ile istenilen seviye seçilir. Tekrar onay tuşuna basılarak değişiklik onaylanır. Hassasiyet ayarında ekranda görülen uyarı çıkarsa arama yapılmadan önce tekrar zemin ayarı yapılması gerekir. Cihazın değersiz hedefleri algılamasını istemiyorsanız değersiz kısmında kapalıyı seçin. Ayarlar ekranından çıkmak için tekrar ayar tuşuna basınız. Genel arama anteni ile zemin ayarı yapılması. Açma kapama düğmesi çevrilerek cihaz açılır. Eksi ve artı tuşları ile kullanmak istediğiniz dili seçebilirsiniz. Cihazınıza bağlı olan arama anteni ve pil durumu ekranda görülür. Cihaz ilk açıldığında zemin ayarı modu otomatik olarak ekrana gelir. Arama anteni kırk santim kaldırılıp reset tuşuna basılır. Anten zemine üç beş santim kalana kadar yaklaştırılarak zemindeki etkinin eksi ya da artı yönde olduğuna bakılır. Ekrandaki gibi etki eksi yönde ise anten tekrar kırk santim kaldırılarak eksi tuşuna belli bir miktar basılır. Eğer etki artı yönde ise artı tuşuna basılır. Reset tuşuna basıldıktan sonra tekrar anten üç beş santime indirilir. Etki sıfırlanana kadar bu işlem devam eder. Etki sıfırlandıktan sonra arama anteni tekrar kırk santime kaldırılarak reset tuşuna basılır ve tekrar üç beş santime indirilerek etkinin yok olduğundan emin olunur. Anten sekiz on beş santim arama mesafesine kaldırıldıktan sonra onay tuşuna basılarak arama moduna geçilir. Genel arama anteni ile arama yapılması.
Arama yaparken arama anteni yerden sekiz on beş santim yukarı mesafede ve yere paralel biçimde tutulmalıdır. Arama anteni çok hızlı olmayacak şekilde sağa sola hareket ettirilerek arama yapılır. Kullanıcı bir sinyal aldığı zaman hedefin dışında reset tuşuna bastıktan sonra tekrar aynı sinyalin üzerinden geçer. Ekranda görüldüğü gibi kullanıcı aldığı sinyalin yüzeye yansıyan etkisinin sınırlarını dört yönden tespit ederek hedefin çapı ve merkez noktasını belirler. Çapını çıkardığı bu hedefin merkez noktasından tara tuşuna basılı tutarak sinyali bitirecek şekilde geçer. Bu ekrandaki yüzdelik oranı metalin değerini değil, hedeften yansıyan sinyal gücünü gösterir. Genel arama anteni ile hedef derinliğinin tespiti. Derinliğini almak istediğimiz hedefin yüzeye yansıyan etkisinin çapını bulmamız gerekir. Bunun için ekranda görüldüğü gibi kullanıcı aldığı sinyalin yüzeye yansıyan etkisinin sınırlarını dört yönden tespit ederek hedefin çapı ve merkez noktasını belirler. Çap alırken bobinin ön ve arka tarafı değil, sadece yan tarafları kullanılmalıdır. Derinlik tuşuna basarak derinlik moduna girilir. Aldığımız çapın ölçülerini en ve boy alanlarına girmemiz gerekir. Bunun için sarı renkli çerçeve onay tuşuna basarak yeşile çevrilir. Aldığımız ölçünün eni en kısmına artı ve eksi tuşları ile girilir. Tekrar onay tuşuna basarak aktif olan kısımdan çıkılır. Artı tuşu ile boy kısmına geçilir ve onay tuşuna basılarak aktif hale getirilir. Aldığımız ölçünün boyu boy kısmına artı ve eksi tuşları ile girilir ve onay tuşu ile aktif olan kısımdan çıkılır. Çerçeve sarı renkte iken çapı çıkarılan bu hedefin merkez noktasından tara tuşuna basılı tutarak hedefin üzerinden düz ve sinyali bitirecek şekilde geçilir. Kullanıcı parmağını tara tuşundan çektiğinde derinlik analizi ekranda görülür. Derin arama anteni ile zemin ayarı yapılması. Açma kapama düğmesi çevrilerek cihaz açılır.
Eksi ve artı tuşları ile kullanmak istediğiniz dili seçebilirsiniz. Cihazınıza bağlı olan arama anteni ve pil durumu ekranda görülür. Cihaz ilk açıldığında zemin ayarı modu otomatik olarak ekrana gelir. Arama anteni kırk santim kaldırılıp reset tuşuna basılır. Anten sekiz on santim zemine yaklaştırılarak zemindeki etkinin eksi ya da artı yönde olduğuna bakılır. Ekrandaki gibi etki eksi yönde ise anten tekrar kırk santim kaldırılarak eksi tuşuna belli bir miktar basılır. Eğer etki artı yönde ise artı tuşuna basılır. Reset tuşuna basıldıktan sonra tekrar anten sekiz on santime indirilir. Etki sıfırlanana kadar bu işlem devam eder. Etki sıfırlandıktan sonra arama anteni tekrar kırk santime kaldırılarak reset tuşuna basılır ve tekrar sekiz on santime indirilerek etkinin yok olduğundan emin olunur. Anten on beş yirmi beş santim arama mesafesine kaldırıldıktan sonra onay tuşuna basılarak arama moduna geçilir. Derin arama anteni ile arama yapılması. Arama ve hedef tespiti yaparken iki kişi yan yana durarak arama antenini yere paralel olarak on beş yirmi beş santim mesafede arama yapacak şekilde yürürler. Kullanıcı bir sinyal aldığı zaman hedefin dışında reset tuşuna bastıktan sonra tekrar aynı sinyalin üzerinden geçer. Ekranda görüldüğü gibi kullanıcı aldığı sinyalin yüzeye yansıyan etkisinin sınırlarını dört yönden tespit ederek hedefin çapı ve merkez noktasını belirler. Sinyalin sağlıklı algılanabilmesi için her algılamadan sonra reset tuşuna basılmalıdır. Çapını çıkardığı bu hedefin merkez noktasından tara tuşuna basılı tutarak sinyali bitirecek şekilde geçer. Ekrandaki yüzdelik oranı metalin değerini değil, hedeften yansıyan sinyal gücünü gösterir. Derin arama anteni ile hedef derinliğinin tespiti. Derinliğini almak istediğimiz hedefin yüzeye yansıyan etkisinin çapını bulmamız gerekir. Bunun için ekranda görüldüğü gibi kullanıcı aldığı sinyalin yüzeye yansıyan etkisinin sınırlarını dört yönden tespit ederek hedefin çapı ve merkez noktasını belirler. Çap alırken bobinin ön ve arka tarafı değil, sadece yan tarafları kullanılmalıdır.
Derinlik tuşuna basarak derinlik moduna girilir. Aldığımız çapın ölçülerini en ve boy alanlarına girmemiz gerekir. Bunun için sarı renkli çerçeve onay tuşuna basarak yeşile çevrilir. Aldığımız ölçünün eni en kısmına artı ve eksi tuşları ile girilir. Tekrar onay tuşuna basarak aktif olan kısımdan çıkılır. Artı tuşu ile boy kısmına geçilir ve onay tuşuna basılarak aktif hale getirilir. Aldığımız ölçünün boyu boy kısmına artı ve eksi tuşları ile girilir ve onay tuşu ile aktif olan kısımdan çıkılır. Çerçeve sarı renkte iken çapı çıkarılan bu hedefin merkez noktasından tara tuşuna basılı tutarak hedefin üzerinden düz ve sinyali bitirecek şekilde geçilir. Kullanıcı parmağını tara tuşundan çektiğinde derinlik analizi ekranda görülür.